Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz dikdörtgenler prizması. Tüm yüzleri dikdörtgen olan geometrik şekillere dikdörtgenler prizması denir. denir. Günlük hayatınızda da dışarıda da evinizde de okulunuzda da görebilirsiniz dikdörtgenler prizmasını. Dikdörtgenler prizmasının temel özelliklerini inceleyelim. Köşe. Köşe dediğimiz tam şuralar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şurada arkada vardır bir tane. sekiz. Toplam köşe sayısı sekizdir. Ayrıt dediğimiz bütün şu uzunluklara biz ayrıt diyoruz. bir, iki, üç, dört. Altta da dört tane var. beş, altı, şu arkada yedi, bir de şu yanda sekiz. dört tane de yanda var. dokuz, on, on bir, bir de şurada görmüyoruz. on iki. on iki tane ayrıtı vardır. Yüz sayısı. Yüz dediğimiz yerde şuralardır. Burası mesela bir yüzü. Şu üst tarafı bir yüzü. Burası bir yüzü. Toplam saydığımızda bir, iki, üç. Altta vardır dört. Yanda vardır beş. Bir de arka tarafta vardır altı. Toplam yüz sayısı altıdır. Dikdörtgenler prizmasının açınımı. Şu şekilde görüyoruz açınımını. Açınımda prizma ayrıtlarının hangi kenarlara karşılık geldiğini görebiliriz. Mesela bu yüzle bu yüz karşılıklı gelir. Şu yüzle şu yüz karşılıklı gelir. Bu yüzle de bu yüz karşılıklı gelir kapandığında. Dikdörtgenler prizmasının farklı şekillerde açabiliriz. Karşılıklı yüzlerinin yan yana gelmediğine dikkat edelim. Yine aynı renk yüzlerine. Açılımını bir de görüyoruz. Mesela şu turuncu yerle bu turuncu yer yan yana gelemez. Çünkü bunlar karşılıklı yüzler. Karşılıklı yüzler yan yana bulunamaz. Buradaki mavi ile buradaki mavi karşılıklı gelir. Şuradakiyle de renkle buradaki renk karşılıklı gelir. Ama hiçbiri yan yana değil aynı renklerin. Burada da aynı şekilde aynı renkler karşılıklı. Yani bu yüzle bu yüz karşılıklı gelir. Bu yüzle bu yüz karşılıklı gelir. Aynı şekilde bununla bu karşılıklı gelir. Kare prizmanın açınımı. Kare prizmanın açınımı iki eş kare ve dört eş dikdörtgenden oluşur. Açın, açınımını görüyoruz. İki tane karemiz var. Burası ve burası. Bunlar birbirine eş. bir, iki, üç, dört tane de dikdörtgenimiz var. Bunlar da birbirine eştir.
Kare prizmayı farklı şekillerde açabiliriz. Bir bu şekilde açarız, bir de bu şekilde açarız. Kare prizmanın yan yüzlerinin alanları eşittir. Yan yönü, yan yüzleri dediğimiz burası, burası, yan tarafı ve arka tarafıdır. Yani bu mor olan yerler ve alanları birbirine eşittir. Küpün açınımı. Küpün açımını, açınımı altı eş kareden oluşur. Farklı şekillerde açabiliriz. Bir bu şekilde, iki bu şekilde, üç bu şekilde. Kapattığımızda da bu üç şekli küp oluşur. Küpün tüm yüzlerinin alanları eşittir. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare var ve hepsi birbirine eştir. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı. Dikdörtgenler prizmasının alanı bulunurken dikdörtgenler prizmasını meydana getiren dikdörtgenlerin tümünün alanı bulunur ve toplanır. Şimdi şu turuncu yer için bakalım, krem yer için bakalım. Burasının uzunluğu C ise burasının uzunluğu da C'dir. Şuradaki dikdörtgeni düşünürsek alanını nasıl buluyorduk? Uzun kenar çarpı kısa kenar, yani A çarpı C'dir. Aynı şekilde üste bakalım. Burası A ise şu uzunlukta A'dır. Yukarıdaki dikdörtgenin alanını bulunur, bulurken A çarpı C yaparız. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Pardon, şurası B. A çarpı B yaparız. Buraya geldik. Şurasına bakacak olursak burasının uzunluğunu da B çarpı C, iki kenarını çarparak buluyoruz. B çarpı C. Şimdi hepsini tek tek bulabiliriz. Fakat karşılıklı yüzler birbirlerine eşit. O yüzden bunları iki ile çarpsak olur. Mesela yukarıdaki ile, yani A çarpı B ile aşağıda aşağıdaki yüz birbirine eşittir. O zaman iki tane A B vardır. Buradaki B C ile bu yan taraftaki yüz birbirine eşittir. O zaman iki çarpı B C deriz. Bu yüzle arka taraftaki yüz de birbirine eşittir. O zaman iki çarpı A C. Çünkü iki tane var hepsinden. Aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun tüm yüzeyleri boyanacaktır. Buna göre toplam kaç santimetre karelik alanın boyanacağını bulalım. Şimdi burası yirmi santimse burası da yirmi santimdir. Öndeki ön yüzünün alanını bulacak olursak burayı nasıl buluruz? yirmi çarpı yüz yani iki yüz yapar. Yanı bulalım. Yan içinde yirmi çarpı sekizden yüz altmış olur.
Üstü, üstünü bulacak olursak burası on ise burası da ondur. Burasının uzunluğu sekiz ise aynı şekilde burasının uzunluğu da sekizdir. O zaman on çarpı sekizden yukarısı da seksen santimetre kare çıkar. Ne kadar boyanacak? Şimdi ön yüzle arka yüz birbirine eşitti. İkisi de boyanacak. O zaman iki yüz, iki yüz, dört yüz bir boyanacak. Yan taraflara bakalım. yüz altmış burası boyanacak. Aynı şekilde yan tarafta vardır, görmüyoruz. yüz altmış da orası boyanacak. yüz altmış çarpı iki, üç yüz yirmi. Üst ve alt tabana bakalım. Burası seksen. Alt tarafta da vardır bir tane seksen. O zaman seksen çarpı ikiden yüz altmış olur. Hepsini toplayacağız. Toplam dediği için sekiz yüz seksen santimetre karelik bir alan boyanacaktır deriz. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun tüm yüzlerinin alanları toplamını bulalım. Şimdi mavi için açılımı verilmiş. Mavi için şurasının uzun, bu kısa kenarı biliyoruz. Uzun kenarın uzunluğu burası yirmi ise aynı şekilde burası da yirmidir. O zaman mavi için alanı nasıl buluruz? yirmi çarpı on deriz. O da iki yüz santimetre kare yapar. Sarı için baktığımızda o bir, bir önceki sorunun çözümü arkadaşlar bu. Ee, orada yazmıştım ama nasıl olduğunu açılımından daha rahat görürsünüz diye bir kere daha bakalım. Burası sekiz, burası yirmi santim. Burası yirmi santim. O zaman yirmi çarpı sekiz diyeceğiz. yüz altmış olur. Kırmızı içinde ne diyeceğiz? Burasının uzunluğu on. Peki ben şurayı nasıl bulacağım? Şimdi burası kapandığında nereyle birleşiyor? Şurayla birleşiyor. Yani bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşittir. Bu sekiz ise aynı şekilde bu da sekizdir. O zaman sekiz çarpı ondan seksen santimetre buluruz. Hepsinden ikişer tane olduğu için iki ile çarpıyoruz hepsini. Topladığımızda sekiz yüz seksen santimetre kare buluruz. Yandaki şekilde kenarlarının uzunlukları verilmiş olan dikdörtgenler prizmasının açınımı görülmektedir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının alanı kaç santimetre karedir? Bütün yüzlerini toplayacağız. Şimdi şuradaki yeşil için bulabiliriz. dört ile üçü çarptık on iki. Aynı şekilde bu da on ikidir. Aynıdır bunlar, eştir birbirlerine. Sarıya bakalım. üç ile yediyi çarptık yirmi bir.
Burasının uzunluğunda yedidir. yedi ile dördü çarptım. Bunu da yirmi sekiz bulduk. Bu yirmi sekiz ise yine maviden yirmi sekiz, sarı da yirmi birdir. Hepsini toplayabiliriz ya da ne yaparız? yirmi sekiz ile ikiyi çarparız. Ya da ne yaparız? Hepsini toplayıp iki ile çarparız. Ya yirmi sekiz çarpı iki artı yirmi bir çarpı iki artı on iki çarpı iki. Hepsini toplarız, yine yüz yirmi iki buluruz. Ya da hepsini topladıktan sonra yirmi bir artı yirmi sekiz artı on iki artı iki ile çarparız. Yine tüm alanı eşit olur. Dikdörtgen prizma şeklindeki dolabın ölçüleri aşağıda verilmiştir. Eni yüz seksen santim verilmiş. Yazalım. E, boyu iki yüz santim verilmiş ve genişliği elli santim verilmiş. <clears throat> Mavi yeri bulmak için boyla eni çarparız. Yani iki yüz ile yüz sekseni çarptığımızda otuz altı bin yapar. Yazayım şuraya. Mavi yeri otuz altı bin bulduk. Şuraya bakalım. Genişlikle boyu çarparız. Genişlikle boyu, yani elli ile iki yüzü çarptığımızda on bin yapar. Şu yeşil yere baktığımızda ise en ile genişliği çarparız. Yani yüz seksen ile elliyi çarparız. O da dokuz bin yapar. Şu on bin demiştik. Burası da dokuz bin yaptı. Hepsini toplayıp iki ile çarpabiliriz. otuz altı bin, on bin daha kırk altı bin, dokuz bin daha elli beş bin. elli beş bini iki ile çarparsak yüz on bin santi, santimetre kare yapar. Kare prizmanın yüzey alanı. Kare prizmanın alanı bulunurken kare prizmayı meydana getiren kare ve dikdörtgenlerin tümünün alanı bulunur ve toplanır. Taban ayrıtlarının uzunlukları A ve yüksekliği H olan kare prizmanın alanı iki çarpı A çarpı A artı dört çarpı A çarpı H. Yani biz yine teker teker de bulabiliriz. Bu ön yüzün için A çarpı H yaparız. A çarpı H yaparız. Aynı şekilde burası da A çarpı H'tır.
Burada bir tane yan taraf vardır görmediğimiz. O da A çarpı H'tır. Bir de arka tarafta vardır. O da A çarpı H'tır. Hepsini topladığımızda dört tane A H yapıyor. O yüzden dört ile çarpıyoruz. A çarpı A. Yukarısını bulalım. Burası A, burası A'dır. Alanını A çarpı A'dan buluruz. Karedir çünkü. A çarpı A'dan buluruz. Bir yukarıda vardır aynısı. Bir de tabanımız vardır. En altında vardır aynısı. O zaman iki tane A çarpı A vardır. Yandaki şekilde görünen yüzlerinin alanları verilmiş olan kare prizmanın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu kırk, burası da kırk, yan tarafta kırk, arka tarafta kırk. E kırktan kaç tane var? dört tane var. O zaman kırk çarpı dört deriz. O da yüz altmış yapar. on altı. Yukarısı on altı, bir de aşağısı on altıdır. iki tane on altımız var. O zaman on altı çarpı ikiden otuz ikidir. yüz altmış ile otuz ikiyi topladığımızda toplam alan yüz doksan iki santimetre karedir. Küpün yüzey alanı. Küpün alanı bulunurken küpü meydana getiren karelerin alanları bulunur ve toplanır. Açılımında görmüştük. altı tane kareden meydana geliyordu küp. O yüzden bir tanesinin alanını bulup altı ile çarparsam küpün yüzey alanını bulmuş olurum. Ayrıtların uzunlukları beş santim olan küpün alanı kaç santimetre karedir? Ayrıtların uzunlukları hepsi beş santim. Burası da beş santim. Burası da, burası da her yer. O zaman şu ön yüzünün alanını bulacak olursak beş çarpı beşten yirmi beştir. Her yer yirmi beş. Bu yüz yirmi beş, üst yirmi beş, burası, yan taraf altı ve arka taraf. Her yer yirmi beştir. altı yüzü olduğu için yirmi beş ile altıyı çarparsak yüz elli santimetre kare buluruz. Yanda açılımı verilen küpün kapalı halinin çevresi yirmi dört santim olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir? Şimdi ayrıtlarını düşündüğümüzde küpün on iki tane ayrıtı vardı. O zaman on iki tanesinin toplamı yirmi dört ise bir tanesinin uzunluğunu bulmak için ne yaparız? yirmi dördü on ikiye böleriz. Bir kenarını sadece iki santim buluruz. Yani bir kenarı iki, her yeri iki bu küp olduğu için. Alanını soruyor. O zaman bir tanesinin alanını bulup ben altı tane küp olduğu için, altı tane kare olduğu için altı ile çarparsam bulurum. iki ile ikiyi çarptım dört. E burası dört, burası da dört. Aynı şekilde her taraf dörttür. altı tane dördümüz var. O zaman altı çarpı dörtten yirmi dört santimetre kare buluruz. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Videoyu izleyip not almayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.